Anam ne yapacağız ya? Şuna baksana, bu çok sinirli çıkmış kontrolden.
Yok, sinirli değil de üzülmüş bence çok.
Az durun. Ben şimdi bakarım kızıma. Ceylan'ım. Ne yapıyorsun yavrum, sen yorulmadın mı daha?
Yok ya, uzun zamandır uğraşmıyordum ya. Öyle hoşuma gitti birden.
Bak bakayım sen bana.
Ya bir şeyim yok vallahi. Keyfim çok yerinde, kimse de bozamaz.
Şüphelendim benden, anladım. Geçmişimi kurcaladın. Açığa çıkardın her şeyimi. Özelimi döktün ortaya. En çirkin tarafımı göstermek zorunda kaldım. Hiç tanımadığım iki insana. Senin sayende. Mutlu musun bilmiyorum. Ben çok mutluyum. Gerçekten.
Öyle mi? Çok sevindim.
Buraya sana çok teşekkür etmek için geldim Ahu.
Ay yok canım, ben ne yaptım ki?
Aa, o nasıl laf öyle? Hem sen olmasan biz yakınlaşamazdık Ecevit'le böyle.
Çok sevindim. Hayırlısı oldu bak.
Çok üzülmüş anlattıklarıma. Ben senin yaralarını sararım dedi bana. Sabaha kadar da başımdan ayrılmadı. Uyumamış.
Öyledir Ecevit.
Bir bakışı var ya onun hani. Sanki insanın içini okuyor. Her şeyi görüyor. Sen de bilirsin mutlaka.
Ha, tabii tabii, bilmez miyim?
Zor gelmiyor umarım bunları dinlemek sana.
Ay yok canım, estağfurullah. Siz mutlu olun yeter.
Sana da anlatıyorum ki için rahat olsun diye.
Tamam o zaman. İyi hissettim. Teşekkür ederim. Her şey için. İyi günler.
Güle güle.
İyiyim iyiyim, yok bir şey.